Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Gece çalışıyorum. Akşamüstü şu an ezana yakın bir saate doğru çatıya çıktım. Bizim biraderler mesaideler. Bana kaldı. Güzelim uykumu fedakar ettim. Neyse. O giden ne? Şöyle yavruya kusan karabaş içeride. Bir de halsiz ya da çok aç hissettiklerim içeride yemleniyorlar. Geri kalanın hepsini saldım. Arapları konmayın. Dönek de kondurdu. Arap kelebek kondu. Dönek oradan kondu. Ve geri kalanı burada. Hay maşallah benim güzelim. Baba gelişe bak, gelişe gelişe. Şerro! Vuramadım ya la sopayı. Aa, beyaz kelebek. Oha. Beyaz kelebeğim de uçuyor yahu. Nerede? Şimdi gördüm. Aha burada. Pervane pervane. Dur onun yakın havada olması. Evet güzel. Gel. Bakayım dön. Dön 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 dön. Sende kilitli kalmam lazım. Dönüşünü ne yapacağız? Diğerlerinden vazgeçtim. Seni istiyorum. Hadi. Dönüşü bıraktın mı lan? Vay be. Gençliğinde çatılara çakıyordu. Bunu şu an. İyi, bu da güzel canım, en azından. Çakmayı bırakmış. <coughs> O ne beyaz? Hop. Ha, bizim beyaz arka tepe. O beyaz arka tepeyi de malum kaplan gittikten sonra bu beyaza uf, tam kafamı çevirecektim be güzelim be. Az önceki yükseklikten biz neyse ya, çabucak geliyorsun. Işınlanmayı bulmuş bu kelebeğimiz. Anam üşüdüm yala. Vallahi soğuk, billahi soğuk. Zaten üşütmüşüm, burun akmaya başladı. Geniz meniz tıkandı. Tezgahta 1500 derece sıcağın anında çalış. Ondan sonra az bir molaya çıktığında ceyran al. Çok çabuk çarpıyor. Çok çabuk yıpratıyor. Ne olacağız bakalım. İlaçlarla yaşar olduk. Yaşar demişken bu kolidekiler de yaşar inşallah.
Evet arkadaşlar. Şöyle şuradan abidik gubidik bir resim çekeyim. Belki işime yarar sonra. Dursun. Şimdi kutuda ne var? Şöyle başına gelelim. Bir takım beyaz Trakya aldıktan sonra akabinde Perşembe günü yanılmıyorsam Cuma birini aldım. Peşinden de şey yaptım. Tezgaha şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Kargagillerden diyorum. Bakın şunun çirkinliğine bakar mısınız? Hop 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 hop. Bu daha da çirkinmiş ya. Evet arkadaşlar. Hop. Gene tutamadım. Benim gibi kuşçu. Baba baba yabozla dolapçının hareketlerine bak bak bak. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Neyse şunu da şöyle göstereyim. Bir de böyle bir Şam şeytanı. Bu yumurtaya kovalıyordu tezgahta. Dayanamadım, bunu da aldım. Dönüş kuşlarımız birbirine çok şey bozuyorlar, takım bozuyorlar. Daha önceki çekimlerimizde bahsetmiştik. Kim kime dumduma diye. Aa, görüyorsunuz. Dönekten dolapçı. Ondan sonra bu dolapçımız başka bir şeyle. Ama o dolapçıyla eş aldı herhalde yanılmıyorsam. Aşağıdan bir ıslık sesi geliyor ama bize mi değil mi bilmiyorum. Şu beyaz kelebeği de bir indireyim aşağıya ya. Gel. Gel kızım gel. Pardon oğlum gel. Benim kızım burada. Güzel kızım. Seni de içeri alacağım. Gel bakalım. Evet arkadaşlar. Bunun yorulmasını istemiyorum. İçeride de yem yeme faslı devam ederken bu da oradan sebeplensin. Bu arada şu bango mudur, basko mudur? O kırıkların yumurtlamış. Şunu şöyle hemen atayım. İçeride yem varken yesinler. Bunlar da yumurtlamış. Ondan sonra kelebek nerede? Arap kelebekten de şey, bir tane dolapçı eş almıştı. O da yumurtlamış. Trakyalar yumurtlamış. Kara bursalar henüz yumurtla yapmamış. Neyse arkadaşlar. Bir bekleyelim bakalım. Zaman ne gösterecek bize? Şunları bir ayarlayayım, devam. Arkadaşlar aşağıda iki tane güzel mardin var. Oynaya oynaya geliyor. Çekebilecek miyim? O 3 oldu.
Üç oldu, bir tane de beyaz gibi bir şey geliyor. Oo, bir takla daha, bir takla daha. Dön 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 dön. Kümede vardı bir tane. Lan. Şunları çekemeden. Hadi hadi. Aa, Sedo kaldırdı. Gel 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 gel. Şimdi çekeriz. Sedat da kuş gösteriyor. Belki de Sedat'ındır diyeceğim ama Araplar aşağıdan ağır geldi. Gel gel. Yukarıda var bir tane daha. Hadi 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 hadi. Aa, bir tane beyaz geldi. Aa. Aşağıdan çıktı geldi. Gel. Dur bakalım. O Araplar Mardinler Sedat'ın herhalde. Arap Mardin hala oynuyor. Gel gel. Gidiyor. Beyaz. Gel gel. Hop gel. Geldi be. Beyaz geldi. Hadi. Dolapçılar burada. İki Mardin gezintide. Bunlar ne yapıyor? Hop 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 yavaş. Gel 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 gel. Aferin be. Bunlar tamam. Bir tane daha var beyaz ya. Onu göremiyorum. Araplar bu tarafa doğru gene geliyor. Gel gel. Trakya gibi bir şey daha geldi. O burada. Gel gel. Mardinler bayağı geldi tepemde. Gel gel. Gel gel. Aa, sıkıyor. Gel gel. Hadi oğlum duble kaçak mısın be? Hatta dublenin üstüne. Gel gel. Hadi. Ha, şu kaçaktan vazgeçtim. O da burada. Hadi. Ya ablam evdeydi. Yemi yan tarafa attık. Martı oraya geldi. Ya da uyuz bir şeye benziyor. Mardinler buraya geldi. Gel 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 gel. Şimdi hadi. Gel gel. Oynuyor oynuyor gidiyoruz. Gel gel. Sıkı sıkı geliyor şu an buraya. Gel gel. Gel gel. Evet, çok alçaldılar be. Tepemde. Gel gel.
Hadi. Bir çift mardin. Şu kaçak nerede? O burada dur. Bu da aç. Bizimkiler de aç. Bunlar da aç. Hadi hadi. Bunu dışarıda yakaladım. Hop direkt içeri. Mardinler gidiyor. Gene tepeme geldi. Arap tepemde. Hadi hadi. Bu nasıl bir davulcu arkadaş ya? Mardinler burada arkadaşlar. Bir takım genç, yavru ya da eke diyoruz. Bayağı bir çöktüydü, ne güzel. Beyaz karga kaçak. Aha ayrıldılar. Beyaz karga kaçağın kovalamamak için. Onda öyle kaldık. Aha mavi buraya geldi. Gel gel. Geldim abi. Gel gel. Döndü bir anda geldi. Gel gel. Ya arkadaş Allah'ını seversen şunun içine bir girme de rahat rahat yem alayım ya. Nereye dönersem döneyim. Hemen dibimde bitiyorsun ya. Gel gel. Aferin arka tepe. Gel gel. Biraz yoğunluğu azaltayım diyecektim. Bu gitti. Arap nereye gitti? Geldiği yöne mi gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Bunun yanındaki Arap'tı. Arap kayboldu. Bizim Arapları bir tura sokarsam onu da indirebilirim diye tahmin ediyorum. Şşş, lan sen kalkmasaydın keşke. Ha, alçaktan alçaktan geliyor. Bu şapşik gene bunun içine girdi. Gel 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 gel. Gel gel. Geldi Mardin. Gel gel. Gel gel. Geri gitti. <coughs> Sinekli bir Mardin. Sıka sıka geliyor şu an tekrar. Çok mu zoom'dayım bilmiyorum ama. Gel gel. Ay, zoom moduyla uğraşırken kuşu şey yapmadım ya. Kepçeyi vuraydım. Lan. Şimdi yangın var diye bağıracağım ama ha yeter de. Geliyor. Gel gel.
Çok güzel. Gencecik bir sinekli mavi. Hadi. Alçaktan alçaktan geliyormuş lan. Ben gitti diye kuş dürttüm. Gel gel. Aa, yeni yeni çekiyor. Bak gel. Gel. Hadi. Bir daha. Gel. Dönme o tarafa. Bu tarafa dönsen buraya ineceksin işte. O tarafa gidince başka yere gidiyorsun. İlla benim... Aa, çok uzaklaştı. Sen ne arıyorsun burada? Onun yanında bir tane de Arap vardı. Arap kayıp. Arap güzel oynuyordu. O Arap sökülmüştü de. Bu sökük değil. Bunlar geliyor. Aşağıdan aşağıdan geliyor. Sinekli geliyor. Geliyor. Sıkı sıkı geliyor hem de. Gel. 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 Gel lan. Fişek de alıyor. Baba baba baba. Ah gidiyor. Arap'ı aşağıya aldılar. Ben şu sinekliği alamıyorum. Arap demek ki aptalmış. Araplar bize yanaşmıyor. Nereye gittin ya? Gene bir açılıp dönüp geliyorsun da. Şu an çok çöktü aşağıya, göremiyorum. Evet, yüksele yüksele geliyor. Gel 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 gel. Sıkı sıkı geliyor. Gel gel. Tam tepemde. Baş aldı. Kuşlar <coughs> güzel geliyor. Gel. Allah bela vermiyor sana kuş kere. Yem atacağım karşı tarafa doğru. Kuş kanat bir vurdu. Yemler bana geldi. Kaçağımız bu tarafa döndü. Hadi. Martı geliyor. Kaç oradan. Vallahi martı hiç affetmez. Ana. Bu sefer de civciv istikametine gitti. Oraya alçaldı. <coughs> Civciv Ahmet'e doğru gitti. Biz de tezgahı kapatalım artık. 10 dakikayı geçti. Aa, parmaklarım şu an gerçekten buz tuttu arkadaşlar. Sinekli bu sefer öbür taraftan dönüyor. Arap vardı. Onunla beraber dolaşan Arap nereye gitti o belli değil.
Böyle bir tane. Bunun gibi iki tane daha vardı. Bir anda toplu geldiler. İki mardin öyle ayrıldı ama artı iki tane daha vardı. Biri limoni gibi, biri beyaz. Beyaz muhtemelen bu olması gerekiyor. Dur, çekemedim. Böyle acayip çorum çıtlağı desem değil. Maymunetta. Marka yok. Ha, şey diyorlar bunu arkadaşlar. Buldum buldum. Bunun ne olduğunu buldum. Düğün kuşu. Dilek tutuyorlar. Nikah salonunda salıyorlar hani. 5 liralık 3 liralık kuşlar var ya. Muhtemelen onlardan yani. Düğünlük. Evet. Düğünlük kuşumuz. Neydi? Bu civarlarda nikahlanacak kişi varsa bana ulaşsın, denk gelen. Vereyim. Nikah salonuna imzayı attıktan sonra çıkar. Nikah salonu çıkışında vereyim, salsın. Nasıl? Bence güzel. Evet, düğünlük. İlk ulaşanın nikahında salması için hediye ediyorum arkadaşlar. Ana! Elimle Allah'tan aç. Akşamüstü bir yere de gitmez. Düğünlük kuş. Hiç gitmez. Gel. Bakayım. Düğünlük, düğünlük. Gel gel. Aynen. Bir yere gitmeyeceği garanti bir kuşlardan birisi. Düğünlük. <coughs> Ama ben gene de yakalayacağım çünkü ilk nikah olana isteyene vereceğim dedim. O yüzden fazla da kurcalamaya gerek yok. At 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 at. Bunu da buraya at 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 at. Ve yeni kuşlarımıza, kümesimize hayırlı olsun. Sercan Apak Kara Bursaları gönderdikten sonra bir takım ben Trakya aldıktan sonra karşıma epeydir Trakya'da Bursa tarzı kuşlar çıkmıyordu. Mezata düşmüyordu. Düşmeye başlamış. Bunlar da yumurtaya kovalıyor. Bu da hoşuma gitti. Aldım. İnşallah uçurmak da nasip olur. Bir tane de garga kaçak yakaladık. Bu çekimde bu kadar yaptık. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Oy, vallahi şöyle parmaklarımı göstereyim mi? Ay vallahi iyi kan dolaşımı kesildi. Bir sonraki çekimlerde buluşalım arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi. Dolabınız etle dolsun. <laughs>
Telefonunuz kontur.
Kapınızın önünde araba olsun.
İnterneti unutmuyorsun. Kontur diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh, interneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.